Hatay'daki e, depremin analizini e, alacağız ve Ankara'ya dönelim. Profesör Doktor Samet Arslan, Gazi Üniversitesi Deprem Araştırmaları Merkezi Başkanı. Hocam, bu beş büyüklüğündeki son e, depremi ya da artçıyı nasıl değerlendirirsiniz?
İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Tüm Türkiye'ye geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Depremler ve fay ve olan artçı depremlerle ilgili analizi yapabilecek orada değerli arkadaşlarımız var. Ben daha çok biraz üst yapıya olan etkisinden birazcık bahsedeyim isterseniz.
Lütfen.
Biraz önce Süleyman Hocam'ın da belirttiği gibi bu beklediğimiz bir artçı aslında. Yani yedi nokta yedi diye varsayarsak ki uluslararası yayınlarda yedi nokta sekiz diye oraya daha yakın olduğu belirtiliyor aletsel büyüklüğün. Dolayısıyla da bir puan eksi altı nokta yediye kadar artçıları zaten bekleyebiliriz. Zaten depremin oluştuğu alan uzunluk itibariyle o kadar büyük ki artçıların olmamasına zaten imkan yok. Tarihsel kayıtlara bakıldığı zaman da bir yıla yakın artçıların sürdüğüyle ilgili bazı tarihi kayıtlar var bu bölgedeki olan depremlerde. Bu nedenle giderek azalacak şekilde bunlar azalacaktır. Ancak esas sıkıntı burada şu. Şimdi bakınız, arka arkaya e, ben Kahramanmaraş Pazarcık depremini bir tane deprem olarak saymıyorum. Biliyorsunuz o iki dakikaya yakın bir uzunca bir süre aldı. Biraz önce, biraz sonra e, belki hocam da bahsedecektir ondan. E, belki iç içe birkaç taneydi. E, arkasından Elbistan depremi, bunların hepsi bize şunu yaptı aslında. E, bunların hepsi afet. Yani Ee, çığ nasıl düşüyorsa, sel nasıl oluyor ise, toprak nasıl kayıyor ise bu da onlardan birisi. Ancak bunun e, afete dönüşmesi insanı etkilediği andan itibaren başlıyor. İnsanı etkilemesi nasıl oluyor burada? İnsanlarımızın binaların, yıkık binaların altında kalmaları. Sorun burada aslında. Yani Antarktika'da da çok şiddetli depremler oluyor durma, sürekli. Haberimiz bile olmuyor çoğundan. Öyle olunca e, arka arkaya olan bu şiddetli depremler ve bunun arkasından özellikle Kahramanmaraş Pazarcık depremi ve arkasından Elbistan depremi ile beraber e, plastik mafsallaşmaya geçmiş. Yani e, kolon ve kiriş birleşim bölgelerindeki düğüm noktalarında e, kısmi deformasyona uğramış olan binaları çok güçsüz hale getirdi. Böyle olduğu zaman da tabii ki şiddetli bir artçı depremle beraber veyahut da işte Kahramanmaraş Pazarcık depreminden sonraki Elbistan depremiyle beraber bu binaların çoğunda göçme yaşamaya başladık. Ve çok ciddi şekilde şu anda e, bu artçı depremlerden etkilenme olasılığı var. Bu nedenle de tabii ki hep zaten e, program e, depremin başından beri ikaz ediyoruz herkesi. Lütfen kontrollü olarak girin binalara. Yani bir uzman baksın ondan sonra, yoksa da hiçbir şekilde girmeyin eğer öyle bir şey yoksa diye. En azından artçı depremlere dayanıp dayanmadığının ortaya bir defa konulması lazım.
Bu nedenle e, tabii biz hep e, fayları konuşuyoruz ki doğru bunları konuşmak, ama bu kadar uzun süre bunları konuşmaktansa bence bunlardan e, ne ders çıkarmalı, vatandaş bunlardan ne öğrenmeliye belki birazcık bakmamız lazım. E, biz her depremde mesela e, İzmir depreminde e, ben sizin gibi değerli bir moderatör arkadaşımla bir program yapmıştım. E, dedim ki iki yıl sonra buluşuruz demiştim program bittikten sonra. Neden hocam dedi. E dedim bir deprem daha olacak iki yıl sonra, şiddetine bir şey diyemiyorum yerine ama e, illaki olacak dedim. Burası Türkiye çünkü burası şiddetli deprem kuşağında olan bir ülke. E, ve nüfusumuzun yüzde doksanı şiddetli deprem kuşağında yaşıyor. Biz e, nasıl ki akan suya önüne geçip de ben seni akıtmayacağım diye durdurmamak gibi bir inatlaşmıyorsak, depreme karşı da direnmemek için inatlaşmamalıyız. Yani ona uygun şekilde bir hayat tarzı benimsememiz gerekir.
Samet Hocam, işin izin verirseniz işin bu noktasına biraz sonra geleceğim.
İşte e, burada maalesef biz...
Çünkü notlarımda özellikle size soracağım çok soru var. Bir Bülent Hoca'ya döneyim, bu Hatay'ı değerlendirelim, size tekrar geleceğim izin verirseniz.
Peki, peki.
Teşekkürler. Ee, hocam tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Bu en son ki artçıdan e, söz edelim isterseniz.
Evet.
Nasıl değerlendirdiniz?
Çok doğal bir artçı. Üçüncü ana şokun artçısı olarak e, gözlendi. E, aslında üç ana şok ortada. Birisi yedi nokta yedi, malumunuz altı Şubat'ta olan sabah saat dört yirmi civarlarında olan. Diğeri dokuz saat sonra meydana gelen yedi nokta altı. altı nokta dört biliyorsunuz Amanos kolunun güney ucunda Defne civarlarında dış merkezi olan üçüncü ana şok. Ve yine aynı bu Defne üç, evet, o ana,
Bu sizin üç numaralı haritanız var, oradan mı? Şimdi ekrana gelir, zaten arkanızdaki ekrana da gelecek.
İsterseniz dörtten başlayalım. Çünkü artçı dinamiklerini sorduğunuz için orayla ilgili bir hazırlığım vardı.
Tamam. Peki. Peki dördüncü haritadan baş.
İsterseniz oradan başlayalım.
Bu zannediyorum. Şöyle arkanızda hocam.
Bunun bir de videosu vardı. Aslında şöyle bir on saniyelik videosunu izleyebilseydik. Video dosyasını da gönder- göndermiştim arkadaşlara. Evet. Biraz daha, evet bakınız şimdi.
Tekrar alacak.
Baştan alabilir miyiz lütfen? Neyse başladık. Bakınız Erdoğan Bey, e, burada aslında hem ana şokların hem de artçıların dağılımını gösteriyorsunuz. Bur- görüyorsunuz. Buradaki renkler e, gittikçe hani büyük artçıları temsil ediyor kırmızı. Yeşiller biraz daha, bakınız buradaki dairelerin çaplarına bakın. Minik minik çaplar var. Bu minik minik çaplar artçıların e, küçük büyüklüklerini ifade ederken daha büyük çaplı olanlarsa daha büyük olanlarını gösteriyor. Şuna şöyle bir şey e, anlatmam lazım. Bir defa bunun harita düzlemindeki görseline dikkat ederseniz hem ana şokların hem de artçıların e, bu e, yıkıcı depremleri meydana getiren e, fay zonları üzerinde kümelendiğini görüyorsunuz. Yani birisi Pazarcık kolu üzerinde meydana gelen deprem ve onların artçıları, diğeri e, Sürgü fay kolu üzerinde meydana gelen e, Depremin e, artçıları ve e, daha sonra da e, Amanos Fay Kolu'nun güney ucunda meydana gelen e, ana şokun artçıları olarak. Aslında düne kadar olan artçı dağılımını gösteriyor. Bugünkünü güncelleyemedik ama düne kadar olanlar da önemli bir bilgi seti sunuyor. Yani ne anlayalım? Bakınız e, ilk yedi nokta yedi ve yedi nokta altı meydana geldikten sonra kısa zaman içerisinde bu ana şokların artçıların en büyük artçılarının olduğunu gözlüyoruz. Kısa zaman içerisinde yedi nokta yedi ve yedi nokta altının en büyük artçıları olmuştur. Bir daha yani işte bir birimlik küçülme diyoruz ya, yedi nokta yedi ne olacak? İşte altı nokta yedi, yedi nokta altının altı nokta, bunlar oldu bitti. Bakın buradalar onlar. Görüyor musunuz? Burada oldu bitti. Daha sonra bunların yedi nokta yedi ve yedi nokta altının birbiri içine giren artçılarını, e, artçılarının büyüklükleri dört ile altı arasında, dört ile beş arasında e, çok sayıda meydana gelerek, hatta üç ile e, altı arasında, özür dilerim, üç ile altı arasında çok sayıda meydana gelerek e, ve gittikçe tabii bakın biraz azalma doğru, azalmaya doğru bir eğilimi var. Hatta şurada şu bölgede tarihine bakayım, on üç Şubat'ta, on üç on dört Şubat'ta en az artçı dağılımının olduğu tarihler. Daha sonra baktığımızda on beş on altı Şubat'ta biraz daha artış gözleniyor. Hatta büyüklüklerinde de görece olarak artış gözleniyor. Ama on yedi Şubat ve on sekiz Şubat'a geldiğimizde hem artçı büyüklükleri azalıyor hem de sayıları aynı şekilde azalıyor. on dokuz Şubat'a geldiğimizde artçı büyüklüklerin değişken olduğunu görüyoruz. Küçükleri de var, büyükleri de var bu tarihte. Yani burada böyle bir düzenli bir sistematik yok Erdoğan Bey.
Hep böyle mi olur?
Yani artçı dinamikleri düzenli bir sistematiği olmayan, düzenli periyodikliği olmayan, e, ne zaman e, hangi büyüklükte e, karşımıza çıkacağını göstermeyen bir dinamiği var. Ama en iyi bildiğimiz bir husus varsa ana şoktan mutlaka küçük oluyorlar. En az bir birim, en büyüğü en az bir birim küçüğü oluyor. En, en büyük ana şokun. Ondan sonra gittikçe küçülüyor. Ama şuraya bakın. Burada e, enteresan bir e, azalma varken e, on beş Şubat'ta birdenbire işte nedir? Şey on sekiz Şubat'ta, on dokuz Şubat'a geldiğimizde tuhaf bir şekilde yükselmeye başlıyor. Bir hareketlilik oluşuyor. Bakın nedir? Şurada bir beş civarında bir şey var. Bak buraya karşılık geliyor. Şu mavi. E burada tabii bir kümelenme. Burada bir kıpırdanma. Artçı dinamikleri. E, daha sonra şurada altı nokta dört o Amanos konunun güney ucunda meydana geldikten sonra bunun artçıları da şuradaki düzende. Şurası. Yani bütün deformasyon kuşağı içerisinde artçılar birbirine karıştı. Çok e, Yani bizi şaşırtmayan husus burada beş yüz yıldır biriken enerjinin e, bu ölçekte deprem üretmesi. yedi nokta yedi de, e, sabahki depremden bahsediyorum, altı Şubat sabahından sonra. Ama bizi şok eden daha sonra dokuz saat arayla ona yakın büyüklükte bir depremin hemen kuzeyinde meydana gelmiş olması. Ve yetmiyor, e, altı nokta dört büyüklüğündeki Amanos kolunda. Şimdi dünyada bunun örneği yok Erdoğan Bey. Her yerde, her kanalda söylüyorum bunu. İddialıyım yani. Baksınlar bütün yer bilimci arkadaşlar bu kadar sık aralıklarla üç tane büyük ana şokun e, çok kısa aralıklarla meydana geldiği bir deformasyon kuşağı gösteremezsiniz.
Bu o coğrafyaya özgü bir şey mi?
Bu coğrafya özgü ama Doğu Anadolu fay zonunun da yer bilimsel olarak karakteristik yapısını anlayabilmek, anlatabilmek lazım. Çünkü bu fay zonunun e, kayma miktarı biraz yavaş. Kuzey Anadolu fay zonunun daha hızlı. Kuzey Anadolu fay zonu daha sık aralıklarla yediden büyük deprem üretiyor. Doğu Anadolu fay zonu da yediden büyük deprem üretiyor ama çok uzun zaman bekleyerek yapıyor bunu. Çünkü Doğu Anadolu fay zonunun kabuk yapısıyla e, Kuzey Anadolu fay zonunun içinde bulunduğu kabuk yapısı farklı. Yani burada Doğu Anadolu aslında mesela şöyle düşünmeniz daha e, düşünmemiz mantıklı olurdu. Anadolu levhasını bizi sürekli kuzeye doğru sıkıştıran bir Arabistan levhası var. Yılda yaklaşık iki santim hızlarla. Düşünün, bir levha başka bir levhaya çarpıyor. Levha dediğimiz şey de yaklaşık yüz yirmi yüz otuz kilometre kalınlığında bir kütle düşünün. Geliyor yılda iki santimlik hızlarla çarpıyor. Çarpışmanın etkisiyle burada bir dağ platosu ve, ve büyük bir deformasyon kuşağı meydana getiriyor. Normalde tam bu çarpışma sınırında çok daha sık depremler beklersiniz. Ama bizim buradaki Doğu Anadolu'nun şu sınırındaki bir özellik varsa kabuk, elastik deformasyon enerjisini inatla oturabilir miyim?
Lütfen.
İnatla biriktiriyor, biriktiriyor, biriktiriyor. Öyle bir parçada pat diye kırılmıyor. Ee, daha sonra yüzlerce yıl bekledikten sonra o deformasyon enerjisini mekan-, mekanik enerjiye dönüştürüp yıkıcı depremler şeklinde karşımıza çıkartıyor. Artçı dinamikleri yaklaşık bir yıla yakın sürecektir. Birbirine karıştılar. Şu ana kadar yedi bine yakın artçı oldu. Ama e, eksponansiyel olarak yani şu şekilde gittikçe azalacak. Daha sonra bir yıl civarında falan gittikçe artık e, sorulacak, sönümlenecek. Bu sonsuza kadar gidecek diye bir şey yok. Aslında son kez şunu söyleyeyim. O haritayı bir daha getirebilir misiniz? İlginç bir özellik vardı.
Gelir şimdi.
Lütfen dördüncü haritayı son bir kez daha onu e, tamamlamam lazım. Erdoğan Bey bakınız o, o eksponansiyelliği aslında biraz görmeye başladık. Farkında mısınız? Ya şu en üsttekilere bir bakın. Gittikçe düşüyor. Daha sonra bakın şurada bir...
Renk farklılığı da büyüklüğünü mü ifade ediyor hocam?
Evet şuradaki... Tabii yani en büyükten başlıyoruz.
Aha.
Bakın şu sınırı takip edin lütfen. Şu sınırı takip edin. Şuradaki. Şu anda daha eksponansiyel düşüş gerçekleşmedi. Ne zaman gerçekleşecek? Bu biraz daha devam edecek. Şöyle uzayıp eğrisel olarak tamamlayacak döngüsünü. Ya bu yaklaşık bir sene sürebilir. En büyük artçılar oldu. Ama bundan sonra dört ve beş aralığında Biraz bekleyeceğiz. Dolayısıyla orta büyüklükteki depremler bizi şaşırtmayacak. Bugünkü beş büyüklüğünde olduğu gibi. Hemen tabii bana, bana da telefonlar geliyor, mesajlar geliyor. E ne yapalım? Evimiz hasarlı. E, girelim mi, girmeyelim mi? Hasarlı evlere girmeyelim ki. Artçı dinamikler daha tamamlanmadı. Dikkatli olmak gerekir.